Evet, yirmi dokuzuncu isimden devam edelim arkadaşlar. El Hakem ismi. Her işte bir hikmet ve adaletle hükmeden demek. Bu çok önemli bir isim arkadaşlar. Çok önemli bir isim. Çünkü bu ismi bilen bir insan hayatındaki hiçbir şeyden üzülmez. Çünkü e, biz kaderin Allah'ın elinde olduğunu biliyoruz. Bizim hayatımızdaki her şey Allah'ın elinde, değil mi? Ben geçen bunu söylemiştim. E, ve arkadaşlar Allah hakemdir. Yani her işte bir hikmeti olandır ve adaletle yapandır. Mesela biz bizim başımıza bir sıkıntı geldiği zaman aslında o bizim için iyi bir şey. Bunu bilelim arkadaşlar. Çünkü Allah her işinde adaletlidir. Allah asla adaletsiz iş yapmaz. Ee, Allah her işte bir hikmet koymuştur. Hikmet demek arkadaşlar e, fayda demek. Fayda. Yani Allah her işte bir fayda koymuştur. Mesela size bir örnek vereyim. E, diyelim ki e, siz e, sınavdan kötü bir not aldınız. E, o kaderinizde yazılıydı. Ama belki o, o sınavdaki o kötü not e, sizin için bundan sonra daha çok çalışmak için bir motivasyon olmuştur. Böyle bir zaman yaşamış olabilirsiniz. Kötü bir not aldınız ama o sizi öyle bir motive etmiştir ki, öyle bir çalıştınız ki ondan sonra o dersi geçtiniz. Ve ondan sonra daha çalışkan bir öğrenci oldunuz mesela. Yani o kötü olay sizi daha iyi bir şeye itti. Bunun gibi hayatta insan birçok farklı şeyle karşılaşıyor. Bunların hepsinin Allah'tan geldiğini bilelim ve Allah'ın hakem olduğunu, yani her işte bir güzellik olduğunu, her işte bir hayır olduğunu bilirsek çok daha güzel bir hayat yaşarız. Ve adaletle hükmedendir Allah. Adalet. O da bir sonraki isim. Onu o zaman konuşuruz. Ee, otuzuncu ismi Emin kardeşimizden dinleyelim. Neymiş bu isim?
El Adl, um, son derece adaletli olan.
Evet. Allah son derece adaletlidir. Son derece demek çok demek. Çok adaletli. Yani hiçbir insanın adaletli olamayacak kadar adaletli demek. Ee, peki e, Levent, adaletli olmak niye bu kadar önemli? Ve yani Allah adilse sence bizden de adil olmayı istiyor mu?
Evet, istiyor.
Evet, istiyor. Yani arkadaşlar bu isimlere bakarak biz aynı zamanda kendimizi de ayarlayacağız. Biz bu isimleri niye öğreniyoruz? Bunlar Allah'ın ismi ama aynı zamanda
Biz de biz de böyle olalım diyor.
çok güzel, evet. Aynı zamanda Allah bizim de bu isimlerin büyük bir kısmına, yani çoğuna e, sahip olmamızı istiyor. Yani mesela biz de E, hakem olmalıyız. Yani yaptığımız işler hikmetli olmalı. Güzel iş yapmalıyız. Adaletli olmalıyız. İşte daha önce öğrendiğimiz isimlerden mesela ne var? E, alim var. Her şeyi bilen demek. Ama biz her şeyi bilemeyiz. Biz ne yapabiliriz? E, elimizden geldiği kadar çalışıp öğrenip bilebiliriz. Mesela Allah bizim ilim öğrenmemizi istiyor. Bilgi öğrenmemizi istiyor. Mesela e, ne var? Vehhab, çok fazla ihsan eden. E, Allah da bizim diğer insanlara karşı e, ihsan etmemizi, yani onlara iyilik yapmamızı, onlara yardım etmemizi istiyor. Mesela Gaffar var, kullarına günahlarını örten demek. E, bizim için de aynı şekilde Allah diğer insanları bağışlamamızı istiyor. Allah kendisi insanlara bağışlıyor, diğer varlıkları bağışlıyor. Bizim de aynı şekilde insanları bağışlamamızı istiyor. Bunun gibi bütün isimler arkadaşlar bizim için de e, örnek almamız gereken isimler. Mesela Mümin ismi. E, burada gönüllerde iman ışığı uyandıran yazıyor. Evet, bu, bu anlam doğru. Bir de arkadaşlar mümin güvenilir insan demek. Güvenilir demektir. Güvenilir. Kendisine güvenilen. Yani arkadaşlar Allah bizim mümin olmamızı istiyor. Yani güvenilir olmamızı istiyor. Hani mümin diye kelimesini çok duyuyorsunuz ya. İşte bu insan mümin, bu insan mümin değil. Mümin demek arkadaşlar güvenilir insan. Evet. Devam edelim. Adıl ismine gelmiştik. Evet, mesela hangi, mesela ne zaman e, adaletli olmamızı istiyor bizden? E, Levent, aklına bir örnek geliyor mu? E, hangi, mesela bir, bana bir örnek ver ki o, o zaman adaletli olman lazım.
Mesela e, bir oyun oynuyorsun. Oyunda herkese, oyunda hakemsen herkese adaletli bir şekilde puanlama yapmalısın.
Çok güzel. Çünkü adaletli olmazsan ne olur e, Levent?
Eşitlik olmaz.
Eşitlik olmaz. Düzen bozulur, değil mi? Kötülük olur. Yani oradaki oyuncular mutlu olmazlar.
Evet.
Derler ki Levent çok kötü bir hakem. Yani e, bana az az e, puan verdi, ona çok puan verdi, işte vesaire vesaire. Emin, peki senin aklına geliyor mu bir şey?
Herkes hak ettiği şey vermek.
Bir şey mi dedin Levent? Duyamadım.
Ne? Yok, ben bir şey demedim.
Hı hı. Emin, senin aklına geliyor mu bir örnek? Mesela hangi, ne, ne zaman adaletli olabilirsin?
Um,
Nasıl bir olayda adaletli olabilirsin?
böyle testlerde böyle cheat cheat yapma um, cheat yapmamak böyle, evet.
Testlerde, evet. Nasıl adaletli olabilirsin testlerde? Evet. Yani yani e, orada kopya çekmeme, kopya vermeme, değil mi? Cheat, e, kopya vermek veya kopya çekmek demek.
Evet.
E, peki kopya çekersen ne olur Emin?
Um, öğretmenler seni görerse
Evet.
<laughs> Çok iyi ders.
Peki sen rahat hisseder misin? Kopya çekerek geçtiğin bir sınavda sen mutlu olur musun?
Ee, hayır, mutlu olmam.
Niye? Çünkü yani niye mutlu olmasın peki?
Çünkü böyle kendin yapmadı, kendin yapmamışsın gibi hissediyorum. Hem de böyle
Çok güzel. Evet, kendin yapmadın. Yani arkadaşlar Allah e, bunların hepsini bizden istiyor. Bunların hepsinin bir hikmeti var. Hani ben dedim ya Allah hakem. Allah bizim adaletli olmamızı istiyor. Niye? Çünkü adaletli olmazsak çok fazla kötü şeyler ortaya çıkıyor. Yani insanlar mutsuz oluyorlar, dünya karışık bir yer oluyor. Ee, insanlar arasında haksızlık oluyor, insanlar birbirlerine sonra sevmiyorlar, güvenmiyorlar. Yani adalet arkadaşlar çok önemli. Bizim adil bir insan olmamız lazım. Ve aynı şekilde Allah'ın her konuda adil olduğunu da bilmemiz lazım. Çünkü Allah bize kendisini böyle tanıtmış. Allah son derece adil olandır. Son derece adaletli olandır. Ee, mesela bazı insanları şöyle görüyorsunuz. Ee, fakir bir ülkede doğmuş mesela. Afrika'da doğmuş. Afrika'da yaşıyor. Bazı insanlar zengin bir ailede doğuyorlar. Burada nasıl adalet var diye aklınıza geliyor olabilir. Ama bu işin arkasında da çok büyük adaletler ve hikmetler var. Arkadaşlar, e, yani aslında asıl adalet bu dünyada olmayacak. Asıl adalet arkadaşlar öbür tarafta ahirette olacak. Yani biz bu dünyada bizim sahip olduğumuz e, dünyalıklara, mallara, arabalara, evlere bakarak veya işte elimizdeki imkanlara bakarak Allah'ın adaletini burada göremiyoruz. Yani burada, burada da var Allah-u Teala'nın adaleti e, ve çok önemli bir şey. Ama asıl adalet, en büyük adalet arkadaşlar öbür tarafta olacak. E, ve mesela burada depremde ölen çocuklar veya başka türlü haksızlık gören çocuklar, zor durumda olan işte e, yani her türlü zor durumda olan insanlar arkadaşlar öbür tarafta inşallah bunun karşılığını görecekler. Onlara çok büyük bir faydası olacak bütün bu zorlukların, bütün bu sıkıntıların. Yani dünya adaletsiz bir yer ama dünyanın adaletsizliği arkadaşlar Allah'ın adaletine, adaletine ters bir şey değil. Çünkü e, az önce dediğim gibi asıl adalet öbür tarafta olacak arkadaşlar. Allah burayı bir test yeri olarak yaratmış. Burada biz test oluyoruz. Bazı insanlar fakir olarak yaratılıyorlar, doğuyorlar. Bazı insanlar zengin olarak burada test ediliyorlar. Zengin olanın testi farklı, fakir olanın testi farklı. Mesela fakir olanın testi nedir mesela sence Levent? Fakir olanın ne yapması gerekiyor ki Allah'ın rızasını kazansın?
Ha, fakir olmasına rağmen insanlara yardım etmesi.
Çok güzel.
Ben fakirim deyip <clears throat> Allah zaten bana e, ahirette adaletli davranır deyip ge- köşeye çekilmemesi.
Kesinlikle çok güzel bir örnek verdin. O insanın e, insanlara her şeye rağmen iyi davranması, yardım etmesi lazım.
Elinden geldiği kadar. Evet.
Evet. Ee, bir de arkadaşlar o fakir insanın sabretmesi lazım. Sabır çok önemli arkadaşlar. Sabır. Ee, ileride, ileride göreceğiz. Allahu Teala'nın sabır diye bir ismi var. Çok sabreden demek. Kullarına karşı sabırlı olan demek. Biz de bizim başımıza gelen dertlerden dolayı, sıkıntılardan dolayı sabırlı olmalıyız. Allah bizden bunu istiyor. Çünkü bu dünya arkadaşlar çok kısa. Ve bu dünya test yeri, ben size bunu söylemiştim. Ee, onun için biz de arkadaşlar bu dünyada sabırlı olarak e, hem Allah'ın sevdiği bir insan oluruz, hem mutlu bir hayat yaşarız. Mesela fakir bir insan sabretse, dese ki evet ben fakirim ama yani Allah beni böyle yaratmış, beni böyle bir hale yaratmış. Ee, ben işte e, para kazanmak için çalışacağım, çaba sarf edeceğim ama kazanamazsam da çok e, sıkıntıya girmeyeceğim. Çünkü ben biliyorum ki bu dünya kısa bir dünya zaten. Yani ben burada biraz fakir olsam da yine de e, yani bu şekilde mutlu olabilirim dese ve buna rağmen e, fakir olmasına rağmen elinden geleni yaparsa bu dünyada mutlu olur. O zaman bu insan mutlu bir hayat yaşar arkadaşlar. Allah ona inşallah mutlu bir hayat yaşatacak. Ama o insan derse ki Allah'ım beni niye fakir yarattın? Ben işte zengin olmak istiyordum derse o zaman ne olur? Bu insan zor bir hayat yaşar. Çünkü bu insan hep mutsuz olur. Hep elindekinin e, elinde daha fazla mal olmasını ister. Ve hiçbir zaman tatmin olmaz. Evet, e, arkadaşlar peki e, şöyle bir örnek vereyim size. Mesela ben zengin bir insanım diyelim, zengin bir insanım. Bu benim için nasıl bir sorunlar oluşturabilir? Nasıl, ne gibi bir sorun oluşturabilir Emin? Orada mısın Emin? Mikrofonun kapalı şu anda.
Ha, ben mikrofonumu kapalı <laughs> konuşuyordum. Em, e, zengin bir insansan böyle daha fazla haram yapabilirsin çünkü böyle daha fazla paran var. Hem de diğer insanları değişik böyle treat yapabilirsin.
Çok güzel. Yani e, arka, aslında şunu fark etmişsinizdir arkadaşlar. Elimizdeki olan her şey bizim için iyi veya kötü olabilir. Yani fakirsek de bizim için bu iyi veya kötü olabilir. Zenginsek de bizim için bu iyi veya kötü olabilir. Çünkü asıl iyilik ve güzellik bu dünyada değil. Hani Emin'in dediği gibi. Yani o insan daha fazla işte mesela zengin insan haramı işleyebilir. Değil mi? Kötü işler yapabilir. İnsanlara zarar verebilir. E çünkü elinde daha fazla imkan var. Fakir bir insanın elinde olmayan imkanlar zengine veriliyor.
E şimdi arkadaşlar peki şöyle düşünün. Bu kısacık dünyada bizim yaşadığımız işte altmış yetmiş senelik hayatta bir insan zengin ol- olsa ama sonunda cehenneme gitmek zorunda kalacak işler yapsa, mesela insanlara zulmetse, e, işçilerine zulmetse, bu insan için o zenginlik e, güzel bir şey mi yoksa kötü bir şey mi Levent?
Kötü bir şey.
Çok kötü bir şey değil mi? Yani o insan fakir olsaydı daha iyi olacaktı belki onun için.
Evet.
Onun için arkadaşlar bir insanın fakir veya zengin olması e, onun için aslında e, yani iyi veya kötü bir şey değil.
Evet.
O onun tavrına göre iyi olacak veya kötü olacak. O insan fakirliğini veya zenginliğini nasıl kullanırsa o kişi o, o şekilde onun faydasını veya zararını görecek.
Evet.
Evet, bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Bunlardan da bahsedelim.